Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kaan Çabuk arkadaşlar. Yeni evimin turunu yapıyorum. Ama videoya geçmeden önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve benim sizin açmayı unutmayın. Hadi video geçelim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, video atmıştım. Yeni ev aldım, yeni pet aldım ve yeni çıkartma e, şey yaptım. Yani açtım diye bir video girmiştim. O videoyu izleyip bu videoya dönebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi size evimin dışını göstereyim arkadaşlar. Böyle arkadaşlar evimin dışı. Koyu maviyle açık mavi. Bakın gördüğünüz gibi gece çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar bu arada peti açtığımızda arkadaşlar köpek balığı çıkmıştı. Ben sevindim açıkçası. Şimdi evimizin hemen turunu yapalım. Arkadaşlar burada bir tane sandalye var. Burada da var arkadaşlar. İki tane tablo var. Burada da sandalye var. Burada çöp kovası var. Burada da sandalye var iki tane. Bir tane masa var. Sonra iki tane halı var. Bir tane baloncuk var. Yani iki, üç tane falan süs için böyle balonlar var. Burada Atari oynamak için tablo var. Burada da sandalye var arkadaşlar. Böyle bir sürü sandalye var. Bu ne arkadaşlar anlamadım, süs için herhalde. Neyse arkadaşlar. Buranın turunu bitirdiğimize göre arkadaşlar geçelim diğer bir tura. Arkadaşlar burası da benim köpek balığım ile Mutlu'nun yani hayvanlarımın odası. Bakın burada mamalar falan var. Banyo falan var. Uyuma şeyi var. Aa, yaramaz uyuyacakmış. Hadi o zaman uyusun arkadaşlar. Biz de devam edelim. Burada arkadaşlar dans yeri var. Böyle dans edebiliyorsunuz. Ve arkadaşlarınızla oturabiliyorsunuz. Böyle bir yer yaptım ben. Sonra arkadaşlar burada yatak odası var. Bir tane pencere var. Bir tane yatak var. Bir tane dolap var. Arkadaşlar böyle. Bir tane de çekmece var arkadaşlar. Bir tane de halı var. Arkadaşlar burası da oturma yeri işte arkadaşlar. Burada iki tane bilmediğim şey var. Tablo var. Buraya televizyon koyacağım. Orayı daha yapmadım yani arkadaşlar. Geçelim diğer bir odaya arkadaşlar. Çok odalı demiştim. Burada da yatak odası var arkadaşlar. Ee, biri arkadaşlarımdan biri kalmaya gelirse böyle iki tane yatak hazırladım onlara. Burada arkadaşlar mutfak var. Bakın buzdolabı var. Ocak var. İki tane sandalye var. Bir tane masa var. Burada arkadaşlar bir tane musluk var. Yani arkadaşlar evim bayağı bir büyük. Burada arkadaşlar tuvalet var. Burada ellerinizi yıkamak için şey var. Burada tuvalet kağıdı rulosu var. Burada tuvalet var. Burada çöp kovası var. Burada arkadaşlar şey var. E, yıkanmamız için banyo var arkadaşlar. Hatta yıkanayım. Oh çok güzel. Arkadaşlar. Herhalde göstereceğimiz bir oda kalmadı. Hemen bakalım mı arkadaşlar? Evet. Göstereceğimiz bir, bir oda kalmadı arkadaşlar. O zaman arkadaşlar evimizin her yerini gösterdiysek arkadaşlar Gidelim arkadaşlar. Birazcık oyun oynamaya. Parkur oynamak için. Bu arada arkadaşlar sizin verdiğiniz görevleri yapacağım arkadaşlar. Bu videoda da yazın lütfen arkadaşlar. Ben de onları yapayım arkadaşlar. Bugün çekmeyi düşünüyorum. Eğer bayağı bir e, görev gelirse arkadaşlar o videoyu çekeceğim arkadaşlar. Başına Kaan'ın görevi yazın arkadaşlar. P K X D'de arkadaşlar. Kaan'ın görevi yazın. Ben de onları alayım arkadaşlar. Şimdi ışınlayayım. Işınlandım. Şimdi şurada hayvan parkuru var. Onu yapacağım. Ben yaptım arkadaşlar ama videosu için çekmedim. Şimdi de yapacağım. Bir kere yaptım. Arkadaşlar ben bu petin, petin çok çıkmasını çok istiyorum. Bir efsanevi. Çok güzel ya. Ama bana çıkmıyor işte. Ay, ay, ay düşüyorum. Evet hemen parkurumuzu yapalım. Eee düşüyorum arkadaşlar ya. Çok korkuyorum. Bu arada arkadaşlar gerçek hayat hikayesi P K X D arkadaşlar bugün gelecek. Devamı gelecek arkadaşlar. Of ya düştüm. Devam gelecek arkadaşlar bugün. E, Cümlesi, Cimrisi ve Ailesi e, Dünyası'nın kanallarına abone olup like atın lütfen. Arkadaşlar biz o kadar emek veriyoruz. Ama ben diyorum siz atmıyorsunuz benim kanalıma arkadaşlar. Üzülüyorum. Onlara da atmıyorsunuz. Üzülüyoruz. Arkadaşlarım da üzülüyor arkadaşlar. Ama like atarsanız seviniriz arkadaşlar. Belki kimdir sizin kanallarınıza da, yani kanallarınıza da abone oluruz, değil mi? Arkadaşlar ben bu parkuru geçemedim. Bari görev yapalım ya. Ne yapalım? Meyve toplayalım. Hem biraz altın kazanırız. Aa, kutu da açılmış. Güzel. Oo. Bayağı bir var mı? Bayağı bir varmış. O zaman arkadaşlar ben bunu sonra yaparım. Çek dedim. Şu anda iki tane kaldı. Üç tane merak etme arkadaşlar. Size söyleyeyim de siz boş boşuna harcamayın. Ha üç tane. Tamam. Evet. Ne yapalım? Biraz gezelim buraya arkadaşlar. Dondurma alayım. Dondurma. Ya da almayayım. Ne yapayım? Saçlarımı kestireyim arkadaşlar. Bu saçı beğendim ama daha güzelleri de var. Gideyim saçımı yaptırayım. Evet. Yap, yapalım saçımızı. Saçım böyle kalsın. Ee, şey saçımın rengini değiştirmek istiyorum. Bu nasıl? Oo, güzel ama param yetmiyor maalesef. Nasıl? Ay bu kötü. Bu nasıl? Kötü kötü. Of. Beyaz mı? Ay, hiç beğenmedim. Bir elmasa bunları alabiliyor muyuz? Beyaz. Oo altın. Oo arkadaşlar ben bu altını alırım. Alıyorum. Bir elmas karşılığında altını alıyorum. Evet arkadaşlar oldum. Oy çok güzel duruyor. Bir de ben buna sarı kıyafetler falan giyersem güzel olur arkadaşlar. O zaman ben hemen sarı kıyafet giyeyim. Videonun kaçına dakika? altıncı dakikasına gelmişiz. O zaman arkadaşlar ben hemen sarı kıyafetleri girip geliyorum.
Evet arkadaşlar, şu anlık sarı kıyafetlerimi giydim arkadaşlar. Bir de sarı ayakkabı giyeyim. Onu giymeyi unutmuşum arkadaşlar. Hemen onu da giyeyim. Nerede? Ha. Sarı ayakkabılar. Bu pahalıymış. Neyse, ben bunu giyeyim. Bakalım arkadaşlar nasıl oldu? Oo, çok güzel oldu arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelin. Videoyu beğenmeyi, kanalıma like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.